Herkese merhabalar çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Konumuz doğal sayılar. Üçüncü sınıflar için doğal sayı problemleri çözeceğiz. Bu kitabımızdan kırk yedinci sayfamızdaki bu üç çok güzel soruları çözeceğiz. Şimdi bakalım birinci sorumuzdan ne istiyor? on ikiden yirmi dokuza kadar kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi on ikiden başlıyormuşum. yirmi dokuza kadar sayacakmışım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Bakın böyle bu, bu şekilde ta kaça kadar gideceğim? yirmi dokuza kadar gideceğim. Şimdi on ikiden yirmi dokuza kadar dediği için bu sayılar da buna dahil. Bunu bulmak için böyle tek tek uzun uzun yapmak yerine çok kolay bir yöntemimiz var. Şunu yapacağız bakın. yirmi dokuzun içinden on ikiyi çıkaracağım. Şimdi anlatacağım nedenini. dokuzdan iki çıktı, yedi kaldı. ikiden bir çıktı, bir kaldı. on yedi. Şimdi çıkardığımda neyi buldum arkadaşlar biliyor musunuz? yirmi dokuzdan on ikiyi çıkarırsanız şunu bulmuş olursunuz. Bakın bu on ikinin arkasında da sayılar vardır. Yani önünde. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki böyle böyle gidiyor. Siz yirmi dokuzdan on ikiyi çıkardığınızda buranın tamamını göndermiş oldunuz. Geriye neresi kaldı? Şu kısım kaldı bakın. Şimdi cevabım on yedi. Yani on yedi tane sayı vardır burada diyor. Ama şöyle bir durum var. on ikiden yirmi dokuza kadar dediği için bu sayılar da buna dahil. Ama siz az önce yirmi dokuzun içinden on ikiyi çıkarınca on ikiyi de göndermiş oldunuz. Dolayısıyla şimdi bu on ikiyi ona geri vermek zorundasınız. Yani on yediye bir ekleyeceğiz ve on sekiz olacak. İşte bu kadar. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. İkinci soruda aynı soru tarzı. Bakın yediden yirmiye kadar kaç tane doğal sayı vardır? Bakın yediden sekiz, dokuz, on böyle böyle gideceğim yirmiye kadar. Ne yapıyorum? İlk sayımdan, pardon son sayımdan ilk sayımı çıkarıyorum. Bu da şu demek demiştim. yedinin ön tarafında da sayılar var. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yani siz burayı atmış oluyorsunuz. Çıkarıyorum. ondan yedi çıktı, üç kaldı. Burada kaldı bir. on üç kalıyor. on üç nedir? Geri kalan sayılardır. Yani şu kısım. Ama biz dedik ki yediden yirmiye kadar yedi ve yirmi de buna dahil. Az önce siz yirmiden yediyi çıkardığınızda yediyi de buradan attınız. Dolayısıyla şimdi o yediyi geri koymak zorundasınız. Çünkü o sayılara dahil demiştik. Ay yedi yazdım. bir ekleyeceğim. Çünkü burada da bir sayı var demek istiyorum. Gördüğünüz gibi cevabımız on dört oldu. Anladıktan sonra soruları çözmek çok daha kolay olacak. Aynı şeyi yapacağım yine, bakın aynı soru tarzı. ondan on dokuza kadar kaç tane doğal sayı vardır? Şimdi bakıyorum. ondan bir başlıyorum. on bir, on iki, on üç, on dört, böyle böyle gidiyorum. on dokuza kadar. İster teker teker yazın ki bu çok uzun bir yöntem. Gerek yok. İsterseniz bu yöntemi kullanın. Ne yapıyorum? Son sayıdan ilk sayıyı çıkarıyorum. Bu demek oluyor ki demiştim. Bunun önünde de sayılar var. Bakın bunları buradan attığınız anlamına geliyor. on dokuzdan on çıkarmak bunu buradan gönderdiğiniz anlamına geliyor. Çıkaralım. Geriye dokuz kaldı. dokuz buradaki sayıların tamamı. Ama dedi ki ondan on dokuza kadar. Bunun içinde on da var. Şimdi bu onu attığınız gibi geri koymanız lazım. Bir tane daha sayı ekleyeceğiz. Ve cevabımız on olacak. İşte bu kadar. Çok kolay dediğim gibi çok eğlenceli de sorulardır. Bir sonraki sorularımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.